Kadının değeri sıfırlanmış, ikinci bir mahluk haline getirilmiş. Bunun ana kaynağını söylüyorum şimdi burada. Birincisi, kadının yaratılışı hakkındaki yanlış anlayış.
Evet.
Şimdi açarsanız, Kitab-ı Mukaddes'in Genesis bahsinde der ki, Allah, Rab, Hazreti Adem'i yaratmış. O yalnızdı, ona yardımcı olsun diye onun uykuya daldırmış ve onun eğe kemiğinden kadını yaratmış.
Evet.
Hazreti Adem uyanınca görmüş kadını yanında, bu benim hanımımdır dedi. Dolayısıyla İslam alemine de, İslam kültürüne de intikal etmiş ve Buhari'de nakledilen bir hadiste de yanlış bir anlaşılma ile kadının eğe kemiğinden yaratıldığı için erkeğin doğru değildir. Kadını doğrultmaya kalkarsanız kırarsınız onu. Bu anlayış vardır. Yani erkeğin eğe kemiğinden yaratıldığı anlayışı, inancını Buhari'deki hadise bağlıyoruz ve orada dılg kelimesi geçiyor Buhari'de. Halbuki dılg eğe kemiğinden yaratılma değil. Dılg psikolojik bakımından kadının nazik yaratıldığını ifade eden bir şeydir. Ebu Müslim İsfahani bunu söylüyor. Bu şekilde yorumluyor onu ve böyledir bu. Şimdi kadının
Yani rivayet doğrudur, yorumu yanlıştır.
yorumu yanlıştır, manası yanlıştır. Efendim bu yanlış anlaşılma İslam alemini mahvetmiştir. Arap kültürünü, cahiliye dönemindeki Arap kültürünü taşımıştır İslam alemi döneminde. Şimdi o kültüre de gideceğiz. Yalnız şimdi siz eğe kemiğinden yaratılan bir mahluku, bir varlığı, kadını siz düzeltmeye kalkarsanız kırarsınız. Bu düzelmez yani bu kadın. Bu imaj, bu anlayış geldi. Kadının kadına yapılan yanlış uygulamanın altındaki neden bu. Şimdi ben burada soruyorum. Hocalar bunu dinlesin.
Yani Tevrat'tan geliyor bu.
Bu Tevrat'tan geliyor. Yani Kitab-ı Mukaddes'ten geliyor.
Evet. Evet. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yok.
Ama ne garip ki. Tabii niye yok tabii.
Evet.
Şimdi ben şu soruyu soruyorum. Bir E kemiğinden yaratılan kadın eğri oluyor. Hazreti Adem'in içinde ben kaç tane eğri kemik o doğru oluyor. Bu nasıl oluyor yani? Şimdi Hazreti Adem'in bir E kemiğinden yaratılıyor kadın oluyor eğri. Aynı adamın içinde Bir sürü eğri kemik var. Bu nasıl doğru oluyor? Erkek doğru oluyor da kadın eğri oluyor. Bir defa bu yanlış imaj bizden gelmiyor. Kur'an-ı Kerim'den gelmiyor.
Evet.
Peki buna cevap olarak nereden geliyor kadın? Kadının yaratılışı nasıldır diye soruyor. İki tane cevap buluruz. Birisi Nisa suresinin birinci ayetidir. Birisi de Araf suresindeki ayeti kerimedir. Şimdi ya eyyühen nasu inna halaknakum ya nasu tekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vahidetin ve halaka minha zevceha.
Ya eyyühen nâsü tekû rabbekumullezî.
İşte burada bu ayeti kerimede ve Araf suresindeki ayeti kerimede baktığımız zaman Hazreti Adem'le Hazreti Havva ayrı ayrı bağımsız olarak bir cevherden yaratılmıştır efendim.
Evet.
Orada da huvellezî halakakum min nefsin vahidetin ve halaka minhâ zevceha devam ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu iki ayet bize şunu söylüyor. Buradaki zamirlere dikkat edersen ve halaka minha zevceha'ya bakarsak nefis kelimesini Hazreti Adem olarak söylediler. Bu da yanlış tercümedir, bu da yanlış bir tefsirdir. Nefis kelimesi Hazreti Adem değil. Nefis zaten müennestir. Nefis cevher.
Vahide kelimesi zaten müennes gelmiştir.
Vahidetin de zaten sıfatı da müennestir.
Evet.
Dolayısıyla nefis burada cevher anlamına geliyor. Hazreti Adem de Hazreti Havva da ayrı ayrı bir cevherden yaratılmıştır. Yoksa önce Hazreti Adem yaratılmış, sonra onun eğe kemiğinden kadın yaratılmıştır diye bir anlayış Kur'an-ı Kerim'de yoktur. İşte bunun delillerini söyledik.
Bir şey daha söyleyebilir miyiz? Yani ilk önce yaratılan insanın cinsiyetine dair herhangi bir saptamada bulunmak mecburiyetinde değiliz. Bir cevherden, kadın da erkek de bir cevherden yaratıldı.
Yok zaten öyle bir şey. Yok zaten. O kadar.
O kadar.
Ve müennestir bu
Yoksa evet. Yani muhtemelen illa biri birinden yaratıldı diyeceksek, yani eğer diyeceksek de kadın önce yaratıldı üretkenliği itibariyle öyle demek lazım.
diye bir anlayış yoktur. Kur'an'da yoktur. Anlamı çıkar. Nefsi vahide öyle olur.
Evet, ama bu Kur'ani bir anlayış değildir kadına yönelik şimdi.
Hiç değildir. İşte bu yanlış imaj, yanlış anlayıcı temelini söyledim ben size.
Evet. Evet. Biri bu.
Kadının yaratılış hakkındaki yanlış imaj. İki,
Evet. Biri bu.
kadın, şeytan cennette önce Havva'yı aldatmış. Kadını aldatmış. Kadın da kocasını yedirmiş, memnu ağaçtan yedirmiş ve cennetten çıkmasına sebep olmuş.
Yasak ağaçtan. Hı hı.
Bunu yine Genesis bahsinde o söylediğim biraz evvelki ayetlerin devamına bakarsanız Tevrat'ın Genesis bahsinde Tekvin kitabının buna bakarsanız yaratılış bahsi demektir o.
Tekvin kitabı. Evet. Hı hı.
Oraya bakarsanız orada bunu görürsünüz. Şeytan yılan suretine girmiş ve Hazreti Havva'yı o memnu ağaçtan yemek için aldatmış. Ardından Havva da kocası Hazreti Adem'e vermiş.
Hı hı.
O da ondan yemiş ve kadın şeytanla insan arasında bir mahluktur. İmajı işte böyle geldi İslam alemine.
Yarı şeytan.
Müslümanlar bunu söylüyor. Hala profesör var Mehmet Hoca. Türkiye'de ilahiyatta profesör var. Hala kadın şeytanla insan arasında bir mahluktur diyor. Bu imaj işte bakın nereden geliyor? Ta Kitab-ı Mukaddes'ten geliyor. Bak ne anlatıyorum ben burada şimdi. Şimdi peki İslam'ın bakışı, Kur'an'ın bakışı bu konuda nereden kaynaklanıyor? Yani bir tanesi yaratılışındaki yanlış anlayış kadının. İkincisi ise kadının cennetteki şeytanın ilk kandırdığı varlık olması hasebiyle şeytani bir varlıktır. İnsanın cennete çıkmasına sebep olmuştur.
Ya sonra eşini de kadın kandırmış oluyor.
O çıkartıyor. Evet, evet. Bir bakıma şeytani bir vasıf oluyor kadının.
Kur'an'a aykırı olarak. Evet.
Şimdi Kur'an-ı Kerim buna çok güzel açılım getiriyor. Bir tanesi Taha suresinde فَوَسْوَسَ اِلَيْهِ الشَّيْطَانُ قَالَ يَا آدَمُ هَلْ أَدُلُّكَ عَلَى شَجَرَةِ الْخُلْدِ وَمُلْكٍ لَا يَبْلَى.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi ben burada teker teker okumamın sebebi, vurgulayarak vurgulaya, evet vurgulaya vurgulaya okumamın sebebi, hocalar yazsın alsınlar, not alsınlar, Taha 122.
Taha 120. ayet.
ayeti kerimeye baksınlar.
120.
120. ayet. Ne buyuruyor Allah-u Teala burada? Fevesvese ileyhi. Ona vesvese verdi. Hi müzekkerdir.
Erkek.
Erkek zamirdir. Gale ya Adem. Ey Adem dedi şeytan. Demek ki şeytan ilk defa Hazreti Adem'e vesvese verdi. Nerede? Havva diye. Bulsunlar Kur'an-ı Kerim'de, ben profesörlük diplomamı yırtıyorum.
Yok, yırtmayın canım. <laughs>
Mesela şimdi Kur'an-ı Kerim'e gitmeden nasıl konuşur bu Müslüman hocaları ya?
Evet.
Kur'an-ı Kerim'e bakmadan nasıl konuşursun? Tevrat'tan gelen anlayışa, Kitap-ı Mukaddes'ten, bu kadar İsrailiyat'tan gelen bir anlayışa, bir anlayışla bu zamana kadar kitaplar yazıldı, tefsirle yapıldı. Hoca sen tefsir hocasısın. Aç bak işte tefsirde neler yazılmış. Ama burada ne buyuruyor Allahu Teala? İleyhi, ona, erkeğe vesvese verdi ve ardından da ismini kullandı şeytan. Gale ya Adem, ey Adem dedi. Hani Havva? Hani Havva bir ayet var mı? Hel edulluke ala şeceretil huldi.
Hı hı.
Sana ben ebedilik ağacına işaret edeyim mi? Ve mulkillâ yebla. Tükenmeyen iktidara. Tükenmeyen iktidara işaret edeyim mi sana ey Adem dedi ve vesveseyi bu şekilde verdi.
Bu ayetin dışında Araf suresinin 2. sayfasını aç.
Hı hı.
Orada şunu bulursun. Fevesvese lehumeşşeytanu.
Evet. İkisine.
İkisine beraber verdi. Yani önce 120. ayet alacağız. Taha suresinin bu konuda kadın hakkındaki yanlış anlayışın kaynağı nereden geliyor? Önce 120. ayet alıyoruz. Adem'e vesvese verdi. Ardından Havva'yı da ekledi oraya şeytan.
Hı hı.
Bu sefer ikisine beraber diyor vesvese verdi diyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah şeytanın önce Adem'e vesvese verdiğini, ardından Hazreti Havva'yı da ilave ederek Araf suresinin 2. sayfasında 20.
20. ayette.
ayetinde diyor ki ikisine beraber vesvese verdi. Demek ki önce kadını kandırmış, sonra kadın kocası Hazreti Adem'i kandırmış diye bir imaj yok efendim.
Yanlış.
İşte Kur'an bunu yıkıyor. Bu yanlış anlayışı yıkıyor. Ama ne garip ki Mehmet Hoca, ne garip ki geçmişin İsrailiyat kültürü, anlayışı İslam alemine yer buluyor, Kur'an-ı Kerim yer bulmuyor. İşte bu iki anlayış, yani kadının yaratılışı ile insanın cennetten kovulmasındaki fonksiyonundaki, işlevindeki yanlış anlayış, kadının itilmesine, ikinci mahluk olmasına sebep olmuştur.
Hı hı.
Kadın eğridir, doğrultamasın, kadın yarı şeytandır, insanı çıkarmıştır ve işte bunun üzerine Arap kültürü kuruldu. Zaten İsrailiyatlarla Araplar, zaten İsrailler vaktiyle kadına 1, 2, 3 diye çağırırlardı, isim bile vermezlerdi. Efendim, Araplar da aynı şekilde o kültürden geliyor, o yanlış kültür beraber geliyor ve işte kadını canlı canlı gömmenin, ilk doğan kızı canlı canlı gömmenin, kadını bir ayıp kabul etmenin anlayışı işte bu temel iki noktadan kaynaklanıyor. İşte dünya tarihine baktığımız zaman Mehmet Hoca, üç tane cahiliyet dönemi vardır. Birisi Lut, Hazreti Lut dönemi, ikincisi Firavun dönemi, üçüncüsü Arapların dönemi. Bakın bu üç cahiliyet dönemine Allahu Teala hangi ölçülerle cahiliyet dönemi demiş? İnsanın insana yaptığı muameleden dolayı demiş. Şu Kur'an-ı Kerim'e bakın.
Evet.
Muhteşem bir olay bu. Birincisinde
Yani Allah'a yaptığı bir kabahatten dolayı değil.
dolayı değil. İnsanın insana yaptığı muameleden dolayı Allahu Teala bunlara cahiliyet dönemi demiş.
İnsana yaptığı.
İşte birincisinde cinsel sapıklıktan dolayı. Erkekler kadına gitmiyor, evlenmiyor erkeklerle. Erkekler erkeklerle homoseksüelin çıktığı dönem. İlk defa Hazreti Lut döneminde homoseksüellik ortaya çıkmıştır. Daha sizden evvelki hiçbir millet bunu yapmadı diyor. Ankebut suresini aldı Yüce Allah.
Evet. Ma sebekaküm biha min ehadin.
Min ahadi minel alemin.
Evet.
Demek ki erkeğin erkeği istismar etmesi birinci cahiliyet dönemi, cinsel sapıklık. İkincisi erkek çocukların öldürülmesi. Firavun döneminde erkek çocukları öldürülüyor, kız çocukları bırakılıyordu. İşte ikinci cahiliyet döneminin insanlık böyle yaşadı. İnsanın insanı boğazlaması. Üçüncü cahiliyet döneminde, Arap döneminde, Arap cahiliyetinde ise kız çocuklarını öldürdüler. Ayıp olarak kabul ettiler.
Erkeklerin öldürülme gerekçesi de
Gerekçesi ise birisi gelecek, doğacak, beni iktidardan alacak.
evet.
Siyasi endişe.
Evet.
Siyasi endişe. Bu üçüncüsünde kadını ayıp kabul edilmesi Arap cahiliyeti. Bana kalırsa yaşadığımız bu dönemde hem erkekler hem kadınlar istismar ediliyor. Dördüncü cahiliyet dönemini yaşıyoruz. Şimdiki yaşadığımız cahiliyet dönemi insanın insana yaptığı muamele bakımından Mehmet Hoca, Lut dönemi çarpı Firavun dönemi çarpı Arap cahiliyeti eşit değildir 21. asır cahiliyetine.
Küçüktür yani.
Evet.